Hepinize merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün PK XD'de hiç beklemediğinizde
Özgü, Özgü. Ay.
Evet arkadaşlar ne yapıyorsun gerizekalı? Otistik misin? Ne yapıyorsun?
Sana çok önemli bir şey soracağım.
Ne?
Senin bir şey diyeceğim şeyden var mı ya?
Ne?
Çok önemli.
Ne?
Bir tane vısır gibi bir şey vardı ya.
Ha?
Zıt Erenköy. <laughs> Ay ne kadar safsın sen ya. Ay Özgü bu kadar saf olma. Harcarlar seni ha. Ay bir şey diyeceğim. Bir bak bana. Senin gözünün altı mı morarmış? Özgü senin burnunu bir yere mi çarptın?
Ha? Hayır neden?
Burnunda kemik var ya şu ortasındaki.
Ne? Kemik mi?
O büyümüş. Ay inanamıyorum.
Benim burnum kemikli değil.
Özgü sivilce çukun, çıkıntıları var sende. Ay fondötenle kapatmaya çalışmışsın daha kötü olmuş. Özgü senin kafan mı şişti?
Efendim? Neresi?
Sen dayak mı yedin?
Kimden?
Özgü.
Ne? Ne olmuş?
Ay. Ay ne kadar çirkin.
Ne?
Ay Özgü sen çok kötü olmuşsun.
Neden?
Bence bugün çekme Özgü.
Ne?
Vallahi çekme.
Ya.
Ay çok kötü olmuş. Bu arada Özgü saçını yanlış boyamışlar. Turunculuklar var. Haberin olsun. Neyse ben gideyim. Sana iyi videolar.
Ne oluyor ya? Çukurluklar mı var yüzümde? Çukur mu? Neresi şişmiş kafam? Hı? Kemikli mi benim burnum?
A, Maya sen misin?
Yok. Dedem geldi de benmişim gibi davranıyorum.
Ne diyorsun sen ya?
Benim vesile benim görmüyor musun? Kör müsün acaba? Acaba sen hamile olunca kör de mi oldun?
Sen ne diyorsun ya? Ne saçmalıyorsun? Niye geldin hem? Ne yüzle geliyorsun buraya? Defol git buradan. Ayrıca sana ne oldu be? Simsiyah bir şey dönüşmüşsün.
Sana ne? Sana ne? Sen de gri değil misin işte? Ben de siyah oldum.
Ya bana ne ya ne olursan ol ama defol git evimden tamam mı? Bir daha da senin yüzüne bakmak istemiyorum.
Hiçbir şey beceremiyorsun. Ama her şey uğraşıyorum uğraşıyorum diyorsun. Olan şeyler de şanslı oluyor bilmiyor muyum? Ayrıca dört gözün teksin. Saçların iğrenç olmuş. Ay çirkindin hamilelik olunca daha da çirkin olacaksın. Bu arada ayakkabıların yırtılmış vesile. Bu arada da altın gözüküyor haberin olsun.
Ne diyorsun sen ya? Defol gider misin evimden? Lütfen git buradan.
Gitmiyorum. Ne yapacaksın? Ha? Hmm, seni döver mi diyeceksin? Az mı acı biber mi süreceksin yoksa? <laughs> Ne oldu Vesile?
Git buradan be. Git. Polis çağıracağım şimdi ha.
Çağır cicim. Ne oldu? Ha?
Gider misin?
Gidemem. Ay Vesile. Bu kadar yakının daha da çirkinsin ha. Haberin olsun. Bu arada Vesile bir şey değil mi? Hamilelik sana hiç yakışmamış.
Ne diyor ya? Yok çirkinmişim de. Yok öyleymiş de. Yok böyleymiş de. Saçmalıyor. İyice saçmaladı. Çok güzelim ben bir kere. Ay, gideyim bir aynaya bakayım ya.
Vesile evde misin? Vesile girdim ama evine.
Hmm. Aslında cildim biraz daha şey yapsam bakım mı yaptım gitsem.
Vesile? Vesile?
Şuramda biraz sivilcem çıkmış.
Sen kendine kendine mi bakıyorsun?
Ay ne oldu be? Ne var Özgü?
Kapı açıktı girdim ben de.
Hmm. Ne var?
Ne oldu?
Bir şey olmadı. Bir şey söyleyeceğim Özgü.
Ha.
Şuramda benim sivilcem çıkmış gözlüğümün ucunda.
Ay ben de sana bir şey soracağım. Benim burnum mu yamuk?
Yo değil.
Kafam mı şişmiş?
Ya bir şey soracağım sana Özgü.
Ha.
Ben çirkin miyim?
Benim kafam şişmiş mi Vesile?
Özgü, ben çirkin miyim?
Efendim?
Sence ben
Ya ben kurt gibi açım. Yemek var mı evde?
çirkinim değil mi? Bir şey soracağım ya. Saç, saç yakışmamış mı bu saç? Allah aşkına bak bakıyorum şuradan şöyle.
Hem kestirmişsin hem salmışsın bir de taramıyorsun galiba.
Tarıyorum Özgü. Model böyle.
Vallahi yok ya o kadar da kötü değil aslında. Senin karakterini yansıtıyor biraz da.
Yani bence de.
Benim gözümün altında morluklar mı var?
Bakayım be.
Bak.
Ya bir şey diyeceğim Özgü. Biz ne ara, ne ara bu hale geldik ya?
Bana May- Maya benim psikolojimi bozdu sabah.
Ay benim de bozdu. Hamilelik bana hiç yakışmamış.
Daha karnım bile şiş değil.
Ay evet. Daha karnım bile şiş değil. Ben buna nasıl düşüyorum ya? Neyse Özgü gel.
Ay Vesile senin gibi biri nasıl düşer kendimi anlarım da.
Terbiyesiz, ahlaksız, saygısız.
Ay ne yapmaya çalışıyor? Bence bunun başka bir amacı var Vesile.
Bence de bu arada o simsiyah bir şeye dönüşmüş. Ne olmuş ona?
Ya hamam böceğine benziyor sorma dövme yaptırmış kollarına full. Gangster gibi geziyor ortalıkta.
Gerçekten ya. Neyse Özgü. E sen niye geldin?
Ya ben hiç öyle beraber video çekeriz diye düşünmüştüm de.
Daha hadi gel konu bulalım.
Tamam.
Valla ben senin değerini daha iyi anladım. Yani değeri beş kuruş etmeyen kişiler peşinden gidemem ben.
Ben sana demiştim değil mi? Ben sana demiştim.
Gerçekten demiştin. Ya senin ne kadar çok sevdiğimi bir kez daha anladım biliyor musun?
Ah.
Sağ ol yani ama gerçekten beni sevmiyorsan eğer bu iş burada bitsin. Yani ben kırıldım.
Senin ben gönlünü alacağım. Hiç merak etme. Bundan sonra bizi ölüm bile ayıramaz. Gerçi senin ne işin var burada? Aa, Bir dakika ya.
Bir dakika ya. Sen Maya? Evet canlarım benim. Canlarım benim. Güzel çocuklarım. Nasılsınız?
Sen ne diyorsun be? Defol git buradan.
Aa, niye bana sinirlisin ya? Sen değil miydin geçen gün gelip düğünü basan?
Ha, ne? Ben senin değerinin beş kuruş etmediğini daha yeni anladım. Değil mi hayatım?
Evet. Neşeli öyle bir hata yapmış olabilir. Ben de biliyorum bunu zaten. Ee, ne olmuş yani? Aa, sen biliyor musun Neşeli'nin bana aşık olduğunu? Hala aşık. Yo, değil bir kere. O beni seviyor değil mi aşkım?
Tabii ki. Ben aşkımı seviyorum bir kere. Bak adı bile aşkım. Ama ben ona hayatım diyorum. Senden nefret ediyorum ben ya. Ayrıca sana ne olmuş ya? Daha da çirkinleşmişsin.
Ben şu anda güzelim tamam mı? Daha da güzel oldum. Ama Neşeli bir şey söyleyeceğim. Eğer sen yani pembeye dönmemi istersen anında dönebilirim.
Ya ben ne isteyeceğim ya?
Ee, hayatım oradan çekilir misin? Ya gerçekten bak yani sen pembeye dön de pembeye dönerim. Ayrıca ben daha üsturuplu giyinmeye karar verdim. Yani gerçekten Neşeli.
Aa, gider misiniz acaba?
Neşeli. Ben seni aslında çok seviyorum biliyor musun? Bunu daha yeni anladım Neşeli. Senin benim peşimden koşman.
Ne diyorsun ya gitsene.
Bir dakika, bir dakika sana sarılıyor mu? Ee, yani ama bizim 3 yıllık bir geçmişimiz var. Ayrıca çocuklarımız var değil mi Neşeli?
Tamam da yani git canım. Aa, benim yeni bir ilişkim var artık. Ben aşkımı seviyorum.
Ama Neşeli yani yuvamıza geri dönebiliriz gerçekten. Ben seni sevdiğimi daha yeni anladım. Ve ve Neşeli eğer beni istemiyorsan anlarım. Çok hata yaptım biliyorum. Ama seni ömrümün sonuna kadar bekleyeceğim Neşeli.
Aa, şey.
Gerçekten bekleyeceğim. Ve bir gün gelmek istersen kapım her zaman açık Neşeli. Yeniden evlenebiliriz. Ve ben gidiyorum. Burada mutluysan senin mutlu olmanı çok isterim ben Neşeli. <laughs> <laughs> Kandırdım enayileri.
Aa, şey e, ben yanam temizleyeyim ya. Ay ne kadar da tiksindim. Öptü. Ay salyalı salyalı öptü ama biliyor musun? Öyle bir öptü ki. E,
Bir dakika ya. Bir dakika. O sana sarıldı, öptü, elledi arada bir. Allah'ım ya Rabbim. Ve sen sesini çıkarmadın öyle mi?
yok yok hayatım vallahi öyle bir şey yok.
Sen de onu seviyorsun değil mi? Beni kandırdın yine ya. Benim duygularımla oynuyorsun sen ya. İnanamıyorum sana.
Vallahi hayatım öyle bir şey yok. Daha yeni barıştık yapma.
Ben gidiyorum tamam mı? <laughs> İnanamıyorum.
A- ama hayatım vallahi öyle bir şey değil. Yanlış anladın.
Vesile kitapları aldın mı?
Aldım aldım. Dur sen bekle getireceğim.
Tamam. Çok güzel olacak bu konu.
Gerçekten çok güzel olacak. Ay sonunda benimle çekiyorsun.
Beni... Evet. Ben seni dondurmacının orada oturup bekliyorum.
Özgü, Özgü, Özgü.
Aa, efendim Neşeli ne oldu? İyi misin?
Ay, ay çok koştum Özgü.
Ne oldu Neşeli?
O üzgün olmadık ya.
Ne, ağlıyor musun sen?
Hayatım karardı be.
Ne oldu ki?
Benim çektiğim nedir ya?
Ne oldu Neşeli?
Nedir ben çektim?
Ne oldu?
Ben tam aşkımla aramı düzelttim.
Ha.
Maya geldi pat diye.
E, ne?
Simsiyah bürünmüş bir şey olmuş. Dövme yaptırmış Özgü.
Sabah bizim yanımıza da gelmişti. Çok...
Beni aşkımın yanında öptü, sarıldı. Ben sana bir şans daha verebilirim dedi.
Ne?
Doğru mu söylüyor acaba?
Saçmalama Neşeli kendine değil şu anda.
Ben de inanmadım zaten. Ha, inanmadım ben.
Allah Allah. Sen istiyor musun yani? Ne yani gerçekten yapsaydı karşı gelmeyecek miydin?
Ben ya gelecektim de çok gerçekçi gibiydi Özgü sen.
Neşeli.
Değildi yani.
Bana gözaltı morlukların var dedi. Kafan şişmiş dedi.
Ben gideyim ya bir dakika gerçek olabilir ha.
Burnu... Ne? Neşeli?
Ne?
Ay, benim gözaltı morluklarım mı var?
Yo. Başka ne dedi?
Kafan şiş dedi.
Başka?
Burnum büyük yamuk dedi.
Allah. Arasam mı acaba bilmiyorum.
Neşeli! Benim burnum yamuk mu?
Yok be. Neyse Özgü. Ya ben dedim acaba doğruyu mu söylüyor yalan mı söylüyor? Yani ben onu...
Ayrıca inanabiliyor musun? Vesile'ye çok çirkinsin demiş.
Bence aramalıyım.
Ya saçma ama Neşeli. Ayrıca aşkımla ayrıldınız mı siz şimdi?
Ya Özgü ben tam barışmıştım. Aramız düzeldi. Dedim ki artık ya boş ver ya. Unut bunu ya dedim kendi kendime. Unuttum. Aşkımla bir yuva kurmaya karar vermiştim ki.
Anladım. Maya'dan hoşlanıyorsun sonuç olarak. Neyse.
Yok be.
Allah Allah.
Geldi aramızı bozdu şerefsiz. Adi.
Pislik.
Nereden öptü bakayım?
Şu yanağımdan öptü ya.
Neşeli?
Ha, yani yıkadım ben orayı sildim Allah'ım.
Silmedin mi orayı? Hala ruj izi var.
Hayır. Yok.
Neyse öyle olsun.
Sildim Özgü dezenfektanla Allah'ım yakacaktım yanağımı.
Yok artık. Neyse.
Bir de sarıldı ya. Elimi tuttu. Omzuma dokundu. Yani bilemedim Özgü.
Sen mutlu mu oldun acaba?
Yo. Hay dedim ki aşkımla aramı düzeltmeme yardım eder misin yine?
E?
İşte aşkımla aramı düzeltmeme yardım eder misin yine?
Hayır.
Maya ne oldu?
Yani aslında ben de bilmiyorum. Bir anda böyle oldu. Aslında bugün davranışları bir daha da değişik. Acaba bir şey falan mı içti ya da yedi?
Ya bilmiyorum Özgü. Bir de simsiyah olmuş ki Maya siyahtan nefret eder.
Evet. Maya'nın gerçekten en büyük korkusu karanlık, siyah.
Neden dönüştü acaba?
Ve neden böyle davranıyor?
Nasıl kandırdım enayileri. <laughs> Neşe'nin de arasını bozdum aşkımla. Özgü'yü bunalıma soktum. Vesile'yi de şüpheye düşürdüm. Allah'ım ne kadar zevkli ya. Şu ana kadar iyi oldum da ne oldu ya? İyi oldum da ne kazandım Allah aşkına ya. Artık Maya'yı kötü olarak görecekler. Artık herkesin dünyasını başına yıkacağım. Böyle daha eğlenceli ya. Oh be. Allah'ım yarabbim hepiniz göreceksiniz şimdi. En büyük oyunumu göreceksiniz.
Ya neyse tamam çok abarttık ya yeter. Onu biraz ciddiye almamamız lazım. Ben de sana yardım edeceğim.
Evet ya. Tamam.
Tamam mı?
Ya bana yardım et. Ben Maya'yı unuttum artık Özgü.
Ya Neşeli ben pek emin değilim de bence sen kendini kandırıyorsun. Olsun ben yine de senin aranı düzelteceğim. Çünkü hayatına bir şekilde devam etmen gerek.
Evet Özgü ya. Ayrıca ben unuttum diyorum. Niye inanmıyorsun?
Unutmak istiyorsun diyelim. Neyse hadi gidelim.
Gel hadi. Aramı düzeltmeme yardım et bana.
Ee, ama ben Vesile'yi bekliyorum. Sen git arkandan gelirim.
Ya olmaz Özgü. Ya gel gel iki, iki dakika konuş.
Vesile'yi bırakamam.
S- sana da yaptıklarını anlattığın zaman bana daha çok inanacak.
Neşeli Vesile. Of.
Sadece anlat geri gel. Hadi Vesile'yi söyle beklesin be.
Neşeli o beni dinlemiyor.
Hadi be ne olur.
O beni dinlemiyor bile.
Bir dakika dur Özgü. Vesile iki dakika Özgü bekler misin?
Hayır.
Bir on dakika.
Öf tamam zaten işim var. Araştırıyorum burada.
Tamam gel Neşeli geleyim 10 dakika.
Tamam on da on. On vallahi.
Vesile 10 dakikaya bitir işini.
Tamam Özgü.
Özgü.
Efendim.
Bak şimdi. Şimdi eve gidelim.
Hı.
Aşkımla konuş. Her şeyi anlat tamam mı?
Tamam.
Tamam o zaman.
Ben diyeceğim bana da böyle böyle yaptı. Maya kendinde değil şu anda.
Evet.
Sen karşılık mı verdin Neşeli?
Hatta hayır. Niye karşılık vereyim ya?
Bilmem kız sana alındığına göre sen bir şey yapmışsın.
Ay saçmalama Özgü. Niye ben bir şey yapıyorum?
Sana niye alındı o zaman?
Özgü.
Ha.
Bak geldi onun yanında öptü bilmem ne yaptı ya.
Ee?
Ondan alındı.
Neyse ve Neşeli çok uzatıyorsun sen.
Özgü.
Maya.
Ay gene geldi ya Özgü.
Dur sakın gitme beni yalnız bırakma. Cidden bak barıştırmam bak gidersen.
Özgü.
Efendim?
Ee, tamam mı Özgü?
Neşeli.
Özgü.
Efendim?
Ya bir şey diyeceğim.
Heh.
Sen bugün video çekmiyor musun?
Çekeceğiz vesileyle. Şu anda ayarlıyor.
Ee beraber çekmeyecek miydik?
Çekmeyeceğiz.
Neden?
Sen bugün kendinde değilsin gibi de.
Saçmalama Özgü. Ben çok kendimdeyim.
Bence değilsin.
Beraber çekmiyor muyuz yani?
Çekmiyoruz.
Nedenmiş?
Ben seni sevmiyorum.
Vesileyle tutmaz.
Tutacak.
Tutmaz Özgü.
Öyle bir konu.
Tipi belli.
Öyle bir...
Aşk olsun çok çirkin.
Sen de şu an o kadar çirkinsin ki hamam böceğine benziyorsun. Vesile şu anda senden daha güzel ve aydınlık.
Ya Özgü bak şimdi. Sen her zaman bir hamam böceği olduğun için ben de hamam böceğime benzediğim için birlikte daha uyumluyuz şu anda tamam mı? Ben seni tamamlıyorum sen de beni tamamlıyorsun. Ayrıca senin suratındaki sivilce çıkıntılıkları, burnunun yamukluğu, dudağının eğriliği, ağzının yamukluğunu falan düşünecek olursak ben senin yanına bayağı bir yakışıyorum da. Ya bir şey diyeceğim de Neşeli.
Ee,
Sakın gitme.
Neşeli. Neşeli.
ee, şey ya. Bir mi çağırıyor? Hüseyin amca.
Hüseyin amca kim ya?
Tamam geliyorum geliyorum.
Neşeli dalga mı geçiyorsun?
Geliyorum hemen tamam tamam.
Neşeli dalga mı geçiyorsun?
Neşeli!
Hüseyin ya kim ya?
Bir dakika ya. Neşeli benimle konuşmuyor mu?
Ona öyle bir şey yapmışsın ki sevgilisinin yanında konuşmuyor ve çok haklı.
Ne yapmışım ya?
Öpmüşsün Maya.
Hay Özgü geri dönmek istiyor olamaz mıyım? Ben pişman olmuş olamaz mıyım ya?
O zaman neden onun evlilik teklifini kabul etmedin Rıfkı'nınkini ettin?
İşte çok büyük hata yapmışım Özgü. Beni birleştirir misin Neşeli'yle?
Hayır. Yani bilemiyorum. Normalde birleştirirdim ama çok değişik davranıyorsun gerçekten.
Ya
Ben seni tanıyamıyorum bile artık.
Özgü gerçekten diyorum bak.
Gerçekten. Ben seni gerçekten tanıyamıyorum ve asla da... Ben yani sana bir şey itiraf edeyim mi? Dürüst olmak gerekirse ben bu Maya'yı sevmedim. Gerçekten ben pembe ve eğlenceli hayat enerjisi olan Maya'yı sevdim. Seni sevmiyorum şu anda. O kadar itici davranıyorsun ki bütün insanları yargılıyorsun. Çünkü tek mükemmel sensin değil mi? Maya?
Efendim Özgü?
Ne yapıyorsun?
Seni öldüreceğim.
Saçmalama.
Özgü gel.
Neden yapıyorsun bunu?
Kaçma Özgü. Gel gel.
Şaka mı yapıyorsun?
Yo.
Kışkırtma mı çekiyorsun?
Hayır. Özgü.
Yaklaşma.
Kaçarsan daha kötü olur Özgü.
Tamam sen dur. Ben sana doğru yavaşça geleceğim.
Yok Özgü.
Hayır hayır.
Sadece kaçma.
Maya hayır.
Kıpırdama Özgü.
Ne?
Özgü kıpırdama.
Neden?
Çünkü Özgücüm bak şimdi sen benim değerimi bilemedin Özgücüm tamam mı?
Ne?
Ben o kadar iyiydim ki, o kadar masumdum ki, o kadar iyi düşünüyordum ki. Ne oldu?
Ne oldu?
Ha?
Tamam.
Hiçbir şey. İnsanlar ne yaptı?
Ya, tamam çapraz tut.
İhanet ettiler bana.
Aa! Tamam Maya yapma yapma.
Ne yaptılar? Yalan söylediler. Beni kandırdılar. Saf yerine koydular. İnanabiliyor musun?
Yok vallahi inanamıyorum. Ee, aslında ne yaptın Maya?
Ben ne yaptım? Ha? Bu kadar kötülüğe karşı direndim. Ayakta durmaya çalıştım. Ve sonra ne oldu?
Ne oldu?
Ha? Ne oldu?
Ne oldu?
Gene de direnemedim.
Ama bak
Aldatıldım. Ne demek ya?
ben senin bunların
Kimi sevsem elimde kalıyor.
bir dakika. Ne? Ah.
Ne diyorsun? Ne?
Sen bunların hepsini Neşeli'den hoşlandığın için yaptın.
Neşe'den hoşlandığım için mi?
Rıfkı ile bile Neşeli'den hoşlandığın için Neşeli'yi unutmak için evlendin. Sakın, sakın yapma.
Hayır Özgü. Neşeli ne yaptı?
Ne yaptın?
Ha? Hemen gitti. Birini buldu. Bunların hepsi senin yüzünden oldu Özgü.
Tamam. Ben, ben yapmadım.
Çünkü sen Neşeli'yi aldın. Neşeli olan sensin Özgü.
Neden benim Maya?
Evlenme teklif etmesine, Neşeli'nin o kızla barışmasına yardım eden kimdi?
Bak bunların hepsi sihir.
Sensin. Gitmişsin benzin almışsın Özgü.
Ya bak o şey.
Ha? Seni seviyorum yazması için.
Tamam sakin ol şimdi o kılıcı.
Gitmişsin ona yardım etmişsin.
Bak o kılıcı bırak. Sen böyle biri değilsin. Şimdi seninle çok güzel bir şekilde konuş.
Allah!
Maya! A, Neşeli ne yaptın?
Özgü!
E konuşarak halledecektik. Ne yapıyorsun?
Ay! Bıraksaydım da seni mi öldürseydi acaba?
E, öldürmeyecekti, konuşacaktı.
Kocaman kılıç elinde var nal gibi.
E, kıpırdamıyor bu.
Maya.
Ay şey.
Kılıç elinde kaldı Allah kahretsin.
Aa, bir dakika.
Maya.
Özgü.
Ha.
Kılıcı al elinden.
Dur alayım ben elinden kılıcı. Aldım. Tamam.
Ha tamam.
Maya hadi ayağa kalk. Ay çantama koyayım şunu ya.
Maya.
Hadi Maya kalk.
Maya. Maya hadi.
Maya.
Uyan.
Ay.
Ya Özgü ya.
Çabuk ambulans ara lan ne bakıyorsun öyle?
Kucağına al eve götürelim.
Tamam kucağıma alıyorum. Hadi Maya hadi Neşeli koş.
Koş. Özgü ambulans falan çağırma. Vallahi ben suçlu duruma düşerim ha.
Ya ne suçlusu gerizekalı şu an yaşamı söz konusu ya.
Ya Özgü ya.
Maya hadi kalk.
Maya.
Aşağısı uyanır mı ayılır mı ha?
Allah kahretmesin Özgü gel gel.
Hadi Maya girdik bak. Hadi kendine gel hadi.
Hadi Maya.
Şimdi seni yatağa yatıracağım Maya tamam mı?
Maya.
Ondan sonra kendine geleceksin. Hadi yat şimdi buraya. Ha.
Maya hadi uyan.
Hadi Maya.
Hadi Maya.
Hadi.
Ma Özgü gözleri açık mı uyuyor bu?
Efendim. Öldü mü lan yoksa?
Ana bir nefesinin nabzını bir kontrol et.
Ne bileyim ben nabzından Neşeli nasıl, nasıl anlayayım doktor muyum ben?
Bak şimdi şu bileğinin oraya bak elliyorsun tık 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 at, atıyor bu.
Tamam dur. Dur. Bakayım be. Gel.
Bak.
Gel bakayım. Yo atıyor nabzı.
Oh ay ölmemiş.
Yaşıyor. Ay psikopat olmuş Maya iyice ya.
Ay.
Gözü açık uyuyor. Ya sen ne yapıyorsun?
Özgü ne yapıyor? Kılıçla vuracaktı seni be.
Ya ya benim için mi yaptın?
Evet.
Of sağ ol Neşeli.
Rica ederim de.
Ölecektik ama. Ya bu da ne yapıyor iyice psikopata bağladı ya. Kılıçla saldırmak nedir?
Gerçekten ya. Bir de bu hali ne ya?
Evet ya şey yüzünden yapmış. Her şey on...
Aa, ay.
Aa, Maya. Heh, uyanıyor.
Maya! Maya!
Dokunma Neşeli belki tepki falan gösterir, iç kanama geçiriyordur. Belki de beycik.
Aa, ay.
Maya.
Ay.
Maya.
Ah.
Ha?
Bir dakika ya.
Hı.
Burası neresi?
Benim evimdesin benim.
Neşeli'nin evine geldik.
Ah merak etme.
Ha.
Bu arada çok özür dilerim ya.
Ama sen bana ne yapıyordun Maya? Ya bıçakla sal, kılıç ya kılıç.
Bir dakika ya. Siz kimsiniz be?
Bak şakanın sırası değil anladım.
Şimdi bunu buldun lan.
Sabahtan beri iyi değilsin. Şimdi sıkışınca
Bir dakika bir dakika. Yaklaşma yanıma.
ne diyorsun?
Kimsiniz siz?
Neşeli.
Özgür.
Ne diyor ya?
Bir dakika. Ee, sence bizi hatırlamıyor mu?
Yoksa hafızasını mı kaybetti?
Hafızasını mı kaybetti? Maya?
Sen hafızanı mı kaybettin?
Ne hafıza mı ya? Ne kaybetmesi be? Siz kimsiniz?
Sen beni tanı...
Yaklaşma yanıma. Ay beni kaçırmışlar. Organ mafyası organlarımı aldılar. Aa!
Ya sen bak...
Kesin böbreğimi aldınız.
Bana bak senin hiçbir şeyini almadık. Hiçbir yerinde almadık. Her yerin sapa sağlam duruyor tamam mı? Sana neler olduğunu anlatayım canım. Sen beni kılıçla tehdit ettin ve ne yapıyorsun sen ya?
Görürsünüz siz.
Ne yapıyorsun be?
Hayır.
Polisi arıyorum.
Kusura bakma ama ben.
Lan şunu bana.
Alo.
Ver bana. Kapat şunu.
Ah imdat. İmdat adam kaçırdılar orada mafyası.
Neşeli kapıyı kilitle. Kapıyı kilitle. Çıktı kaçtı.
Lan!
Neşeli koş.
Koş!
Bizi ihbar edecek. Kaçıyor kaçıyor koşsana.
Lan dur dur!
Ya koş arkadaşlar biz ama yakalıyoruz bizi ihbar edecek. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın.
Lan lan dur!